Merhaba arkadaşlar. Aslında programı e, Angela açacaktı ama onun kandırmanın bir yolunu buldum. Bu sefer ben açacağım. Bugün sizinle tartışacağımız konu Angela ve Tom'un aşkı. Bugün Angela ve Tom'un aşkını karşılaştıracağız. Hepimiz bir şey söyleyeceğiz. Bakalım bu sefer nasıl bir cevaplar alacağız. Hep birlikte izliyoruz. Ee, bugün işte benim e, Angela'nın aşkını konuşacağız. Ben Angela'yı çok seviyorum. Açık açık söyleyeyim. Ona hayranlık duyuyorum. İçimde öyle bir sıcak his var ki onu sevdiğime dair bir e, kanıt var. Onu çok seviyorum ve onunla hep birlikte olmak istiyorum. Ama bazıları buna karşı gelebiliyor. Bu konu biraz kötü. Ama Angela'yı çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Ah, bugün en sevmediğim konuyu konuşacağız. Ah Lila, benim sevmediğimi biliyorsun bu konuyu. Angela ve Tom'un olmasına karşıyım. Angela benimle olacaktı. O güzel kızı Tom'un eline vermeyecektim. Hata bende zaten. Of. Güzel bir şeyler yapmalıyım. Onu kendime çekecek bir şeyler. Lütfen yardım edin. Lütfen. <laughs>
Ee, Angela ve Tom'un aşkına bayılıyorum diyebilirim. Onları çok seviyorum. Kaçıncıya söyleyebilirim ki? Zaten onların aşkı muhteşem. Onları çok kıskanıyorum ama bir yandan da çok seviyorum. Angela abla ve Tom abi gerçekten çok güzel. Hiç ayrılmasınlar lütfen. Onları çok seviyorum. Ben ve Tom çok uzun bir aşk. Gözlerine baktığım zaman kalbini, o konuştuğu dilini ve aşkını tadıyorum. Gerçekten olağanüstü. Olala. Olala. <laughs> Evet, ben cevap vereyim şimdi. Gerçekten bayılıyorum ama bazen kıskanıyorum çünkü Angela gerçekten çok güzel bir kız ve çok hızlı konuştum. Tom'a ziyan gitmesini istemiyorum. Benim olacaktı. Benim, benim, benim. Ee, evet. Eğer onlar evlenirse ben burada biterim. Beni de alırım, daha iyi olur. Biteriz.